Merhaba arkadaşlar, son dakika Beşiktaş haberleriyle sizlerleyim. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz sevinirim. Tüm Beşiktaşlı dostlarımın, arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ımız aradığı teknik direktörü nihayet sonunda buldu. Şu an bütün haber sitelerinde olsun, spor kanallarında olsun, yani gelen haberler Beşiktaş Giovanni Van Bronckhorst'la 1,5 yıllık anlaşmaya vardı. 2 gündür zaten bunun videosunu atıyordum. Anlaşmaya yakın diye, prensipte anlaştı diye Beşiktaş videosunu zaten 2 gündür atıyordum. Tek bir sorun vardı. Van Bronckhorst'un yardımcı hocalarından bir tanesi arkadaşlar NAC Breda takımında çalışıyordu. Van Gastel. Dün Van Gastel ile ilgili NAC Breda takımı hocalarını göndermeyeceklerini açıklamıştı. Bugün yapılan görüşmelerde Beşiktaş bonservis teklifi yaptı. Yani konuşulan rakam 250-300 milyon euro. NAC Breda'ya bir ücret ödeneceği. Şu an yani gelen haberler. O sorunu da ortadan kaldırdıktan sonra Beşiktaş yeni hocasıyla Van Bronckhorst'la anlaştı ve en yakın kısa zamanda hoca Türkiye'ye gelecek. Bu yani cuma cumartesi deniliyor. En geç yani cumartesi burada olması bekleniyor. Cuma günü olursa Kasımpaşa maçına da yetişecek. Kasımpaşa maçını tribünde seyredecek hoca. Hocayla büyük ölçüde zaten %99 her şey hazırlandı. Bir iş imzalara kaldı. Hocanın yardımcıları bir tanesi Ajax'ta çalışıyor. Bir tanesi Bayern Münih'teydi. Bir yardımcısı da Breda takımındaydı. Şu an o hocalarla da anlaşıldı. Şu an yani sorun ortadan kalktı. Zaten Başkan Sayın Hasan Arat Van Bronckhorst'la görüştüğünde bütün ekibiyle beraber gelmesini istiyordu hocanın. Bütün ekibinle gelirsen, bütün ekibinle anlaşırsan seninle anlaşacağız yönünde hocaya teklifini iletmişti. Hoca da bu konuyla ilgili kendilerinden hocalarıyla, Breda takımıyla görüşmelerini istemişti. Şu an ortadan sorunlar kalktı. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılı olur mu olmaz mı? Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. İnşallah başarılı olur arkadaşlar. Burada yani çıkıp eleştirmek artık bu saatten sonra anlamı yok. Hocaya sahip çıkalım. Eğer başaramazsa eleştireceğiz zaten. İnşallah başarılı olur.
Hollanda'da başarıları var. Lig Kupası şampiyonluğu var. Glasgow Rangers'te yine Skoçya Kupası var. UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamıştı. İnşallah başarılı olur arkadaşlar. Bu saatten sonra artık eleştirmek şu an yani sosyal medyada şimdiden eleştiriler başlamış. İkinci Valerien Ismael dönemi diye bazı eleştiriler şu anda yapılıyor. Biraz sabırlı olalım arkadaşlar. Ya şöyle de düşünelim. Bu takımı yani kimse şu an çalıştırmak istemiyor. Bu takımı gören, izleyen, takımından yani şu an son gelen bilgiler takımı seyreden, izleyen, takımda bilgi alan hocaların hiçbiri kabul etmiyor anlaşmayı. Kime teklif götürdüyse Beşiktaş olumsuz yanıt aldı. Yani bu hoca da olmasaydı geriye bir Lucescu bir de Solskjaer kalıyordu. Lucescu'nun da sezon sonuna kadar ben devam edeyim, sezon sonu oğlum takım başına geçsin diye Razvan evet. Razvan Lucescu oğlumun takımın başına geçsin. Bunu da yönetimin kabul etmedi yönünde bilgiler geliyordu. Şu an yani elde bir hoca da kalmadı. Diğer hocalar kabul etmedi. Kim hocalar çok yüksek ücret istiyor. Beşiktaş'ı zaten durumu ortada. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yardımcılar da yani özellikle bu Van Gastel yardımcısı Breda takımında da iyi gidiyordu. 7 mi 8 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet mi öyle bir şu ana kadar sonuç almıştı. Yardımcılar da başarılı. Biri zaten Bayern Münih'te, diğeri Ajax'ta. Hep beraber bekleyip göreceğiz. İnşallah başarılı olur. Size bu bilgiyi vereyim dedim. Yani en kısa zamanda arkadaşlar İstanbul'a gelecek. Kasımpaşa maçına yetişirse tribünden izleyecek. Olmazsa da en geç yani cumartesi burada olması bekleniyor. Tekrar hayırlı uğurlu olsun Beşiktaş'ımıza. İnşallah başarılı olur. Şu an arkadaşlar dediğim gibi son dakika Van Bronckhorst Beşiktaş'la anlaştı. En kısa zamanda İstanbul'a gelecek. 1,5 yıllık sözleşmesi. 1 milyon 300 bin euro falan maaşı söyleniyor. Yardımcılarının da ücreti var. Yani 1,5 milyon diyelim ortalama hocaya verilecek ücret. Yardımcılar da artık ne alırsa onu şu an yani ne desek şu an yalan olur. Hepsi zaten resmi açıklamada gelecektir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bu videoyu sizlere son dakika olarak atayım dedim. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Yine gelişmeler olduğu zaman sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videolara destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Sağ olun.